Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk oyun videomu atacağım. Heyecanlıyım biraz. Şimdi choose a safety. Tamam. Seçelim. Şşş. Deli. Oyunun müziği yani yok da hani yok da. Duymuyorum, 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 duymuyorum. Müzik istemiyorum, müzik sevmiyorum. Kapattım. Şimdi durun birazcık <laughs> ayarları tekrardan gireyim. Müziği kapat. Evet. Ee, kapattık. Müzik istemiyorum çünkü sevmiyorum. Sevmiyorum. Zaten kendi e, ses efektlerimle yaparım ki ben. Hı hı. Oyna. Kolay. Level bir. Undertale'dan geliyor. Bonetale oyunu bu. Undertale'dan geliyor yani. Bu sefer biz Sans olacağız. Diğerleri Undertale, Undertale olmayacak. Hadi gel gel gel. Ne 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 bakalım bakalım bakalım. Ne söyleyeceksin? Şş, kardeş bir şey söylesene. Ne söyleyeceksin? Selam, meşgulsün ha? Ee, bu yüzden sana bir sorum var. Sence kötü birisi değişebilir mi? Evet. Herkes denerse iyi bir insan olabilir mi? Evet. He he he, çok komik. <laughs> Tamam. İşte sana e, çok daha iyi bir soru. Ha, kötü zaman geçirmek ister misin? Evet. Çünkü bir adım daha atarsan ardından gelecekleri cidden hoşlanmayacaksın. Hoşlanır mı? Şu. Zaten ben şey değil miydim? Ne yapalım? Üzgünüm yaşlandım. Bu yaşlı mı Allah aşkına? Bu yüzden hiç söz vermiyorum. Tamam, söz verme bana. <laughs> Bugün dışarıda güzel bir gün. Kuşlar cıvıldıyor, çiçekler açıyor. Hı, evet. Bugünlerde senin gibi çocuklar ne oluyor, cehennemin dibinde yanmalı. Tamam. Abi sansız dın dırın dın dırın dın dın dırın dın dırın dın dın dırın dın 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 kaç dın dın dırın dın dırın dırın dırın. Öldü ki. Bir şey söyleyeceğim. Kalbine ne oluyor bunun ya? Kalbi atıyor gidiyor. Kırılmış you won. You earned beş x bonus yüz eksi e, ilk günün e, ilk günü <laughs> ilk, ilk gün oynadığım için bana yüz X P verdi. Her gün oynarsak yüz X P verecekmiş. Dın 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 dın. Hadi oyna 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 oyna. Dın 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 dın. İki level yükselt kendini. Levelinizi arttırmak için lütfen mevcut son seviyeyi sevi.
Level'ımı arttıramıyorum. Çünkü level'ı geçmem lazım. Level'ı arttıramadığım için level'ı geçtirmem ne ya? Zaten beş x iş. <laughs> Dişe bak ya. Sans. Ne biçim sans? Selam. Tamam selam. Bir şeylere sinirlenmiş gibisin. Hayır. Sanırım şimdi çok iyi mi? Dalga mı geçiyorsun? Bugün dışarıda güzel bir gün. Yine aynı şeyler mi diyor? Kuşlar cıvılır, çiçekler açıyor. Senin gibi çocuklar. <laughs> Onu demedi ya. Ama basılı tutunca böyle oluyor. Yani adama tuzak kuruyor. Tuzağımı da yemiyor artık maşallah. Hayır. <laughs> Ya, öldüm ya. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. <laughs> Böyle mi olması lazım? Hadi ben de acımayacağım. Hadi, hadi gel. Hadi gel gel. Hadi gel. Kim kimi dövüyor? Gel gel. V S atacağız, gel gel. Hı. Tamam geç artık. Günlük günlük rutinler. Tamam anladım. İşinde çok iyisin. Tamam hadi geç. Hadi geç. İşinde çok iyiymiş adam bize söylüyor. Neden? Ne bileyim. Burada hiç mi hoşlanmıyorsun? Bam. Seni var ya <laughs> sıkıştırıyorum. İçinde kemik de iç, için, içinden kemik çıkıyor kızın. Ne biçim şey ya? You won, you are not on, on X P. Ağlayacağım. Neden on X P? Ben on beşe layık. Dosya üç yüklendi. Bugün bütün bölümler bitecek. Spylen Bonetale. Spylen, Spylen, Spylen. Açabilirim ses. Aç sesi. Son seviyeye geçmek istemiyorum artık. Yeter. Bir bırakın be. Birazcık selam. Tamam selam. Bir şeyler ya aynı şeyleri sen anladın. Anladım tamam tamam anladım anladım. Sen çok iyisin şimdi anladım. Efendim. Efendim. Bir <laughs> bekleyin. Bir dakika. Bir dakika bunu durdurmam lazım. Be. Bekle bekle dur. Ve kaldığımız yerden tekrardan devam. Yüzündeki o ifade tamam gördük gördük çok kötü çok kötü biliyoruz biliyoruz. Eh, ifade çok kötü. Aa, öldüm. Neyse bugünlük buraya kadardı. Ya bir dahaki oyun videosunda normale geliriz. Normali de bitiririz.